Merhaba sevgili arkadaşlarım ve velilerim ve sayın öğretmenlerim ve canım dayılarım, tüm veliler. Sizin için bu vatan kuruldu. Ardından ilk savaş uçağımız Kaan karşınızda. İlk Türk savaş uçağımız ve Türk uçuşunda hayalet uçağına benzetebilirsiniz. Ama hem tekerlekli uçuyor. Bu uçak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk uçaklarından biridir. Sayın Mustafa Kemal Atatürk şunları der: Benim naçiz vücudumun elbette bir gün toprağa olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Evet. Bu 100. yılımızı ve tüm mutlu yıllarımızı saygıyla anıyoruz.